Babatorik.
Premier Lig'de orta sıralarda yer alan iki ekibin mücadelesinde Sunderland West Ham'ı ağırlayacak Stadium of Light'ta 14. sıradaki Sunderland'ın 22, 11. sıradaki West Ham'ın ise 26 puanı var. İlk maç Londra'da oynanmış ve 1-1 berabere bitmişti. Çok denk bir fikstür bu. Her iki tarafta da iki tarafında kazanabileceği maçlar bunlar. Dolayısıyla her maç kendi içinde bir sürprizi barındırabiliyor. Sunderland'da oynanan son 4 maçta örneğin West Ham'ın 2 tane galibiyeti var. Dolayısıyla West Ham'ın sevdiği deplasmanlardan bir tanesi. Sunderland FA Kupası'nda Bolton deplasmanındaydı. 2-2 berabere kaldı ve maçı Stadium of Light'a tekrar taşıdı. Premier Lig'deki son iki maçında ise 2 mağlubiyet aldı. West Ham ise daha önemli bir FA Kupası maçı oynadı. Daha moralliler. Son saniyeye kadar Manchester United'ı elemek üzerelerdi. Bir uzun top ve Van Persie'nin ceza alanı içindeki nefis bitirişi işi Old Trafford'a taşıdı. Dolayısıyla West Ham'lı futbolcuların akıllarında Old Trafford'da oynayacakları tekrar FA Kupası 3. tur tekrar karşılaşması olacak. Norwich karşısında da 2-1'lik bir galibiyet aldılar. Son 4 deplasmanda ise sadece bir puan alabildiler. Dolayısıyla deplasman formları şu aralar iyi değil ama tabii iki türlü bakmak lazım. Hem 26 puanla bu maçtan bir beraberlikle idare edebilir gibi de düşünebilir Big Sam. Çünkü hafta içi FA Kupası'ndaki karşılaşma Manchester United maçı çok çok önemli onlar için. Sunderland'da Cuellar ki son haftalarda ilginç şeyler yapıyor. Kendi kalelerine goller atıyor. Çok büyük hatalar yapıyor. Ki Bolton maçındaki hatalardan bir kısmında onun zaten. Ve Rose, onların ikisi de oynayıp oynamayacağı belli değil. Cattermole'un olmadığını zaten biliyoruz. O şey de epeydir, uzun bir süredir sakat. Dolayısıyla bu futbolculardan yararlanamayacak O'Neill. West Ham'da ise Maiga Afrika Uluslar Kupası için Güney Afrika'ya gitti. Diame'nin sakatlığı devam ediyor. Carroll da bildiğiniz gibi uzun süredir yine kullanamadığı oyunculardan bir tanesi. West Ham'da tabii en büyük yenilik özellikle Manchester United maçında kendini gösteren Joe Cole yuvasına döndü ve çok da iyi bir performans yakaladı. İlk karşılaşmalarında herkese iyi ki gelmiş dedirtti. Dolayısıyla takım da onunla birlikte biraz yukarılara çıkmış gözüküyor. Ben 0-2 çifte şans öneriyorum. West Ham buradan yenilmeden çıkabilir diyorum.